Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. İkinci videoyla birlikte sizlerleyiz. Bugün Gökay'ın arabasını çekeceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Heyecanlıyız. Arabamız burada. Evet Gökay. İlk videoda bunun içindeydik.
Evet kardeşim.
Öyle.
Önce bir iç tasarım dedi. Şimdi.
Kanka iç tasarım değil de yolda bir anda hadi video çekelim deyince çektiğimiz bir video oldu.
Gerçi o bir anda çıktı. Evet doğru, ortaya bir anda çıktı. Evet.
O yüzden artık bu arada ben baktım en son altmış dokuz bin güzel.
Bu seferki daha kapsamlı bu sefer.
Yani ben beklediğimden iyi izlenmiş arkadaşlar. İlk video olmasına rağmen gerçekten e, güzel.
Evet.
İzlenme sayısı. Yani evet kanka arabaya gelelim.
Yavaş yavaş sakin.
Arabamız iki bin on altı model Volkswagen Jetta M K beş kasa.
iki bin on altı mı altı mı?
iki bin on altı mı dedik?
iki bin altı mı?
Ana iki bin altı model.
<laughs> Arkadaşlar düzeltiyoruz. iki bin altı model Volkswagen Jetta bir altı düz motor M K beş kasa.
Aynen öyle. Evet, M K beş kasa bir altı büyük motora sahip. yüz iki beygir litre motor.
iki beygir, yüz elli iki newton metre tork.
Aynen öyle. yüz elli iki.
yüz elli iki. Ya yüz elli ya yüz elli iki olması lazım.
Öyle bir şeyler.
O civarda bir şey.
Aynen.
Ona, ona hatırlıyorum.
Çünkü şey turbosuz olduğu için çok fazla tork üretemiyor.
Tabii tork tork yok tabii.
Ama e, performansı genel itibariyle mutlu eder kanka.
Fazla performansı yok öyle söyleyeyim.
Kanka o da şöyle düzde değil de rampada bir tık zayıf kalıyor.
Tabii rampada zayıf tabii ki.
Aynen, rampada bir tık zayıf kalıyor. Düzde yine gidiyor.
Turbo ya da dizel torklu bir araca, araca göre tabii ki yavaş kalıyor.
Ya tabii o kıyaslanamaz yani.
Tabii.
O. Evet kanka. E, rengimiz metalik mavi bu arada. Ben buna en çok yakıştırdığım renklerden biri metalik mavi. Beyaz biraz buzdolabı gibi duruyor ama yapacak bir şey yok. Piyasada en fazla geçen o. Biliyorum benim önceki iki bin dokuz beyazdı.
Yani.
Ama yapacak bir şey yok.
Evet.
Bunun bu rengiyle ya bu rengin bu arabaya yakıştığını düşünüyorum ben.
Yani.
Mesela Arteon'da turmerik sarı ya. Abi Jetta'da da metalik mavi. Bence. Bence.
Güzel duruyor evet.
Bence de güzel duruyor. Evet kanka. Şimdi ne yaptın sen buna? Askerden önce, sonra.
<laughs> Evet ben de aynı askerden geldim bu arada. O görevimizi tamamladım çok şükür. Şimdi askerden önce ben buna çok bir şey yaptırmadım.
Darısı bizim başımıza.
Sadece ışıkları değiştirdim.
Evet.
Lastikleri değiştirdim. Önceki lastiklerim pek iyi bir şey değildi.
Aynen güzel bir lastiğin yoktu.
Evet.
Ee,
Performanslı bir lastiğim yoktu. Yol tutucu olsun, şey olsun.
aynen.
Onları değiştirdik. Işıklarımızı foton yaptırdık ışıklarımızı.
Aynen foton beyaz.
Evet.
Fena değil, güzel aydınlatıyor.
Çok güzel.
Sen bu arada full led yapmışsın.
Abi full led.
Uzun, kısa, ee, ondan sonra sisler, sisler de full led.
Uzun, kısa her şey var. Sisleri, sisleri değiştireceğim. Eğer bir manilik olmazsa sisleri de değiştireceğim.
Led, led kanka.
Led ama foton değil.
Ha, foton değil.
Tabii. O normal led.
Ha. Ha, markalı, markalı olsun.
Ama onu da tabii, tabii marka olduğu zaman karşıdaki bir insanın gözüne alabilecek derecede.
Anladım. Anladım.
Güzel. Lastikler dedin kanka. Ne taktın?
Şimdi lastiklerimiz Hankook Ventus Prime dört.
He doğru doğru.
Çok araştırdım.
Şey önce önce ben taktım.
Şey yaptım. Evet.
Önceki şimdiki arabaya ben Prime dört taktım. Son önce sen mi taktın?
Yok, ben senden önce taktım. Ben önce taktım. Askere gitmeden yaklaşık bir buçuk sene önce ben taktım.
He olabilir. He tamam tamam. Tamam doğrudur. Bende de ben Prime dört var.
Evet.
Ben memnunum. Lastik olarak memnunum ben.
Lastik güzel. Lastik güzel.
Konfor olarak değil ama konfor ama benim şeyden ötürü.
Konfor on yedi jant var.
on yedi jant ve spor süspansiyon olduğu için bende.
Lastik küçük olduğu için süspansiyon var. Ama bu normal, normal
Ama bununla bak gerçekten bu arabanın en çok beğendiğim yanı konforu. Süspansiyon konforu çok iyi. on altı inç jantlar var üzerinde zaten. Bu Comfort Line olduğu için. Paketi bu arada Comfort Line söyledik.
e, iki bin dokuzdan öncesinde en yüksek paket Comfort Line olarak geçiyor.
<laughs> Aynen Comfort Line.
Highline Jetta'larda iki bin dokuzdan sonra on bir mi?
iki bin on bir yok iki bin dokuz ile iki bin on bir arasında Exclusive paket. on birden sonraki
iki bin on birden sonra Highline.
Highline.
yani M K altı benim arabanın kasasında Highline ki benimki Highline zaten.
Evet. Orada Highline çıkıyor. Şu anda bu araba serisinin en dolu.
Aynen.
Opsiyonsuz en dolusu.
Opsiyonsuz en dolusu ama şey yani hani Comfort Line ama Comfort Line olarak e, şey nasıl desem donanımları donanımları kanka yeterli.
Başka araçların tabii.
Net yeterli.
Şimdi başka araçlarda mesela Comfort Line'ı bizim önceki arabam vardı Opel Astra.
Aha.
Mesela o da Comfort, o da Comfort Line paketi. Ama lakin ondaki özelliklerin çoğu o arabada yok.
Yok yok.
Mesela o araba iki bin on dört model ama.
Ya zaten şöyle o araba sizde varken çok fazla samimi değildik.
Tabii.
Zaten bu arabayı aldıktan bu arabayı almadan önce samimi olduk ama bundan önce Golf dört vardı.
Aynen. Önce Golf dört vardı evet.
Aynen Golf dört vardı. Golf dördü de binme fırsatım olmadı ama bu arabayla uzun <laughs> uzun zaman geçirdik bu arabayla.
O zaman <laughs> ehliyetimiz yoktu o zamanlar.
Bizim aynen aynen bizim emektar diyebiliriz ya.
beş yılımız geçti bu arabayla bizim. Evet.
Çok bir uzun yola gitmedik.
Biz çok gezdik bununla.
Bak benimkiyle gittik ama uzun yola bununla gitmedik.
Aynen.
O da şeyden ötürü.
Yine askerden aldı beni de. <laughs>
O da şeyden ötürü e, senin ailede kullandığı için
Şimdi ailem de kullandığı için ondan ötürü. Evet.
ondan dolayı çok uzun yola gitmedik ama şehir içinde ne zaman buluşsak kardeşim
Yani çok yani bununla geziyoruz evet. Ama uzun yol açısından da çok konforlu bir araba.
kanka bak içi dışı şimdi boş ver. İçi dışı içeride konuşuruz da.
Evet.
Bu arabada sevdiğim yanı motor hiç fena değil. Onu da açıp gösteririz gerekirse ama ne çok yakıyor ne aynen ortası ama sevmediğim bir yanı şanzıman kısa.
Evet. Ne çok yakıyor, ne çok kaçıyor. Tam ortası. Evet.
Çabuk bitiyor. Yani çabuk bitiyor işte şanzıman kısa olduğu için beş ileri altı ileri olsa daha iyi olabilir.
Çabuk dolduruyor. Evet.
Ama beş ileri olduğu için çabuk bitiyor. Onun haricinde de arabada e, ne diyebiliriz? Ha, virajlar. Kanka viraj performansı sence nasıl? Bak uzun zamandır biniyorsun.
Viraj performansı bence iyi.
İyi.
Ben o virajlarda diğer arabalara bakarak çok hızlı gidiyorum yani.
Şöyle iyi.
Hiçbir sıkıntısı yok.
Öyle canım, sen zaten seri kullan.
Ben seri kullanırım ben hiç.
<laughs> Seri kullanıyorsun.
Yanında Çeşmeli virajı.
Aynen.
Mersin'de otobanın başladığı yer mesela. Ben oradaki viraja yüzde giriyorum oradaki viraja. Bana mısın demiyor.
Öyle giriyor. Sadece virajlardaki tek problemi benim gözümde bir tık yanal yatıyor. Bir tık yanal yatıyor.
Hmm.
Çok fazla değil ama bir tık yağlı yapıyor.
Ben çok hissetmedim ama olabilir belki. Ama yani çoğu biraz
Bu arada kardeşim cam filmlerini çektirmiş hemen. Kaç kanka? beş falan.
arabada bir şeylik var da.
<laughs> beş falan değil mi?
Son numara, beş numara.
beş numara mı?
Bak gece göremiyorum ben. <laughs>
Önceki videoda hatırlarsanız anarya yanaşırken, geri geri yanaşırken <laughs> aynayı göremedim.
Ben göremiyorum gece.
Camları indirdim.
Ben bazen cam filmden dolayı ben geniş alıyorum bazen. Bir yere vuracağım da korkuyorum hatta.
<laughs> Evet ya, çok koyu yaptırmışım.
Sağ köşeyi. Çok koyu. Olmadı, onu değiştireceğim biraz.
üç, üç, üç falan olsa iyi olurdu ya.
Ama şöyle var ya, canım mesela buradan arabanın içini göremiyorum ben.
Ya göremiyorsun sen onu istiyorsun da <laughs> dışarı, içeriden de dışarıyı göremiyoruz kanka.
Ben geri geri açıyorum da şey açıyorum ben, sen söyle. Camı indiriyorum ben. Bu soğukta.
İşte geçen hatırlıyorsun işte ilk videoda camları indirip öyle yanaşabildim.
Evet, evet.
Göremedim arkayı.
Vallahi sorma hiç ya.
Evet, şimdi buradan sonra ne anlatalım?
Şimdi mesela aracımızın bir ekstrası da mesela iki bin altı model araçlara göre bence çok en önemli özelliklerden biri mesela aynamızda ayna ısıtma var.
Ne var kanka? Aa evet bak.
O çok
Ya şöyle zaten paketinden ötürü ayna ısıtma var ama işlevsel.
yani ama çoğu paket diğer mesela diğer Alman üretim arabaların çoğu konfor paketinde bu özellik yok.
Çok işlevsel. Evet. Genelde en üst paketlerde geliyor.
Genellikle en üst paketlere geliyorum mesela. Mesela bu arabada geçen gün kara gittim mesela arabayla.
Ama şöyle.
Arabanın gittiğimde de kar yağıyor yani gittiğimde. Mesela ayna ısıtmayı açtım.
Bizsiz gitmiş bu arada.
<laughs> Ailemle gittim.
Bakın itiraf etti videoda.
<laughs> İnşallah bir gün gideriz.
Gideriz.
Mesela kara gittiğimde mesela bana mısın demedi mesela. Açar açmaz ısıttı mesela.
Isıtır direkt açar. Direkt açar.
Tabii.
Ama işte sorunu, problemi şu. E, ayna ısıtmada bıraktığınız zaman, uzun süre ayna ısıtmada kaldığı zaman Volkswagen'lerde kroniktir.
Evet.
E, arkadaki o rezistansla, ısıtıcıyla öndeki o ayna birbirine yapışık ya, onu ayırabiliyor. Benim kendi arabamda e, solda değil de sağ taraftaki ayna ayırmıştı. E, onu da e, bizim Smoke Motion Mert abinin videosunda gördüm ben. O, o da bir Golf'teydi sanırım. Golf'ünki ayrılmıştı. Onu da ben silikonla yaptım. Halledebiliyorsunuz ama bilmediğiniz zaman tırnaklarını kırabiliyorsunuz. O yüzden bilerek yapın.
Yani o
Ee, onun da tek eksisi o ama özellik olarak çok kullanışlı, güzel bir şey.
bu da var. Akdeniz bölgesindeyseniz çok sıcağın çok böyle hele Adana gibi bir şehirdeyseniz sakın derim yazın bunu açık unutmayın.
Öyle öyle kesinlikle.
Benim arkadaşım vardı Adanalı bizzat.
Açtım. Evet.
Açık unutmuş birinde. Onda da Golf vardı. Üstündeki plastiği eritmiş.
Hadi ya.
Abi.
Ya yapar yapar. Çünkü kanka zaten bak şu an ocağın kaçı bugün?
Üstündeki plastiği eritmiş yani. Öyle söyleyeyim.
Beşi mi? Beşi.
Hocam beş beş hocam.
Beşi bak şu an dışarıdayız. Akşam saat kanka hemen saate de bakayım.
Hemen saatlerimize bakalım.
Beş buçuk bak akşam beş buçuk olmasına rağmen ben üzerimdeki polarla dolaşabiliyorum. Yani çok soğuk bir memleket değil. Ocağın beşi olmasına rağmen.
Yani
O nedenle bu tür şeyler biz kışın maksimum üç ay kullanırız. Lazım mı lazım. Ama
İç Anadolu bölgesinde yaşayanlar, yani Doğu bölgesinde yaşayanlar çok lazım bir özellik aslında.
kanka ben Ankara'da okurken çok kullanıyordum.
Heh. Düşünsene bu ayna bu.
Çünkü bir geliyordum. Kanka şimdi Comfortline dedik.
Evet.
Comfortline donanımda Ee, benim önceki full, full paket.
O tabii, evet.
Yani olmayan özellikler, pardon, bunda olan özellikler onda yoktu.
Tabii çok önde yoktu.
Aynen, ben çok arıyordum mesela. Yağmur far sensörü var. Bu arada yağmur far sensörü var. iki bin altı model olmasına rağmen yağmur far sensörü var. Gerçekten işe yarıyor.
Tabii çok önemli.
Yani birinci kademe, yani far sensörünü açık bırakıyorsunuz, tamam mı? Kendi hızını, ondan sonra o işte silme aralığını falan kendi ayarlıyor ve güzel ayarlıyor gerçekten. Kendi arabanın hızına göre de ayarlıyor. Bu güzel bir özellik. Ee, farlar otomatik yanıyor. O da güzel.
Tabii.
Böyle tünele giriyorsunuz, açılıveriyor. <laughs> Ondan sonra hız sabitleme var. Benim arabamda yoktu. Biz beraber Maraş'a gittik.
Öncekinde yoktu, evet.
Muzdarip olduk böyle, ayağımız sürekli gazın üstünde. Muzdarip olduk. Samimi söylüyorum bak. Arada bir heyecan olsun diye arabayı S'e alıyorduk. İşte biraz devir çevirip geri şey yapıyorduk. De, drive modunu alıyorduk falan.
Bir değişiklik olsun maksat. Ayağımız şey olmasın.
Aynen değiş. Vallahi diyorum bak. İnsan arıyor yani. Uzun yolda arıyor zaten. Şehir içi sabitleme kim ne yapsın adaptif değilse.
Şehir içinde gerek yok zaten. Şehir içinde sürekli dur kalk yaptığın için.
Adaptif hız sabitleme eyvallah da.
Heh. Ya tabii ki olsa yani.
Normal hız sabitleme ne yapacaksın anasını satayım? Ee, güzel. Dört cam bu arada tek tuşla inip kalkıyor. Onu içeride de bahsederiz. Kanka bence içeri geçelim artık ya. Sürüşe geçelim.
Geçelim içe bakalım şuna dedi.
Sürüşte devam edelim gerisine. Tamam mı? Hadi. Evet arkadaşlar. Şimdi sürüşe geçtik. Ee, sürüşten tekrardan selamlar. Bugünkü gizli kahraman Batuhan bu arada.
Merhabalar.
Seç, e, seçim diyorum. Çekimi yapan bugün Batuhan'dı.
<laughs>
Ee, ben de tek başıma gizli ses, iç sesimle konuşmamak için Gökay'ı kurban seçtim falan diyormuşum. <laughs> Şaka şaka. Gökay'ın arabası zaten. Evet, şimdi sürüşüne geçelim. Şimdi şunu başta söyleyeyim. Koltuğuna oturduğum zaman kendimi güzel hissettiğim bir araba. Bu. Jetta. Bunun da belli başlı nedenleri var. İlk ve benim için en büyük nedeni şu. İlk arabam da Jetta'ydı. Bundandı. O nedenle ee, ayrı bir duygusal bağ var. Onu geçelim. Neden güzel hissediyorum? Abi bir kere konforu güzel arabanın. Yani beş kasanın konforu gerçekten altı kasaya göre daha güzel. E, çünkü bende altı kasa var. Tamam, e, altı kasa derken bu arada ilk videoda da bahsetmişiz. B M W falan değil. M K, M K beş, M K altı onlar, onlardan bahsediyorum. E, bendeki sert geliyor abi. Şimdi tamam, benimkinde opsiyon jantlar var on yedi inç. Ama on yedi inç jantlar olmasa bile sert. on altı inç jantlı olanına da bindim. Sert abi. Bu arada deniz bugün aşırı dalgalı gençler. Şuna bakar mısınız?
Bugün girilmez.
Kanka, oğlum zaten Ocak ayı, niye girmesi?
Geldim geldim daha denize giremedim ya. Geldim geldim daha denize giremedim.
Ocak ayı zaten.
Bir çılgınlık yapıp gitsek mi diyeceğim.
Neyse. <laughs> Evet.
Dursak mı yapsak?
Şimdi e, geçelim diğer detaylara. Malzeme kalitesi olarak da bu araba bence altı kasadan, yani bunun bir üst kasası olan Jetta'dan daha güzel hisset. Daha iyi. Neden daha iyi? Bak abi. Şuralar evet sert. Kanka şu kapı üstü, kapı üstlerinden bahsediyorum. Evet sert ama kaplı. En azından uğraşılmış. Bir emek verilmiş. Kanka bu arada buradan çıkayım.
İleriden.
İleriden mi çıkayım?
İleriden evet, ışıklar ileride.
Işıklara gerek yok kanka, buradan çıkarız.
Çık ya, yolumuzu atalım o saat. Şey için.
He tamam.
Daha çok konuşalım, daha çok sohbet edelim.
Aynen tamam, güzel olur. Şimdi e, dediğim gibi kapı üstleri e, kesinlikle en azından uğraşılmış hissettiriyor ve kanka torpido, torpidonun içi kaplı arkadaşlar. Yani iki bin altı model, evet Alman bir araba. Torpidonun içi kaplı. Benimki, bakın kıyaslıyorum. Neden kıyaslıyorum? Çünkü gerçekten sevmediğim şeyler. Bu arabanın torpido içi kaplı olmasına rağmen benimki bu arabadan kaç yaş kanka? dört, üç, yedi. yedi yaş.
iki bin altı kaç seninki? iki bin on üç, on üç, üç oradan var dokuz yaş.
iki bin on üç aynen.
Yok pardon, iki bin altı dört, yedi yaş.
O, olur mu la? dört, üç daha yedi yaş işte.
yedi yaş.
Aynen yedi yaş daha e, yaşlı olmasına rağmen daha güzel.
yedi yaş evet.
Bence. Seviyorum abi. Ben kesinlikle altı kasa Jetta'yı seviyorum. Bu tip, bu tip özellikleri kesinlikle güzel. Onun haricinde e, sürüş ve hissiyat, yani sürüş dinamizmi olarak altı kasa daha güzel. Sen ne dersin?
Evet bence de.
Bence de sürüş hissiyatı olarak altı kasa daha güzel.
Şimdi biz diğer al şeyde sürüyoruz evet.
Çünkü, çünkü bu biraz daha aile arabası gibi kalıyor.
Bu hem aile aracı ol- olsun isteyip hem de konfor arayanlar için.
Aynen. Bu biraz daha aile aracı olarak kalıyor. Ama altı kasanın biraz daha böyle bir Apache yanı var en azından. Böyle tasarımı olsun, sürüş dinamizmi olsun.
Şimdi
Biraz daha şey hissettiriyor, böyle sportif hisset.
beş kasada yumuşak çizgiler var dışarıdan.
Aynen abi, kesinlikle. Ya şimdi
Ama altı kasadaki çizgiler daha güzel.
evet, kesinlikle.
Daha sert. Daha bir agresif bakıyor.
Kesinlikle. Şimdi dönemin tasarımlarına baktığın zaman zaten mesela Honda Civic de biraz daha böyle oval bir tasarıma sahip. Bu araba da oval bir tasarıma sahip.
Evet.
Ee, biraz böyle ben önden kurbağaya benzetiyorum.
<laughs> Evet.
<laughs> Ama kötü anlamda değil yani, iyi anlamda.
Mesela, mesela
Bence e, kozmetik olarak bir eksiği yok arabanın. Tasarım olarak, özür diliyorum.
aslında önden biraz da uğraşlar olurmuş önden. Mesela arka şeyine baktığın zaman arka şasisi çok güzel.
Arka daha güzel.
Mesela Skyline tarzı farlar olsun, şey olsun.
Aynen. Kesinlikle.
Zaten mesela sadece ışık yanık olsun karanlık bir ortamda arkadan Skyline gibi yani.
Evet. Evet güzel.
Nissan mesela.
Bak bir de arka stoplar full led ya kanka.
Full L E D evet.
Full led olduğu için de güzel duruyor. Ayrı bir hissiyatı var.
Mesela
Ama dediğim gibi işte ön farda biraz da uğraşsalar çok güzel olurmuş.
olabilirmiş.
Ön tasarımı.
Mesela bunda kanka mercekli far almak için
O, o zamanın şeyinde yok diye biliyorum ben.
var kanka.
Var mı?
Şöyle var. Bunun bir dört T S I yüz altmışlıklarında geliyor.
Hmm.
Far yıkama ve mercekli far geliyor.
Hmm.
Golf beşin mercekli farlarıyla aynı. Zaten e, bu arada e, şeyi söylemeyi unuttum.
Gerçi zaten
Şimdi e, bu araba da P Q otuz beş. Benim arabam da P Q otuz beş. Golf beş de P Q otuz beş platformuna sahip. Açı biraz değişti ama olsun. Fena değil.
açı olacak ilerleyen zamanlarda.
Şimdi yalıtım olarak şöyle e, yol sesi, yani yalıtım evet fena değil.
Yalıtım iyi.
E, yaşına göre de iyi. Bu arada yaşına göre demişken yine daldan dala atlıyorum ama e, trim sesi olarak çok az. Bak.
Atlamayı severiz. <laughs> Atlama zıplama bizim işimiz.
Yani yaşına rağmen trim sesi gerçekten az. E, o nedenle de başarılı bulduğum, yani başarılı bulduğum bir noktası da o. Trim sesinin az olması. Çok fazla bir trim sesi yok. Ee, ne diyorduk? Ha, yalıtım olarak şimdi yumuşak plastik kullandığınız zaman elbette değişiyor. Yani şimdi lastiğin sesini hani desibel ölçümüne göre falan da yol sesi değişiyor ama bu araba yol sesini yaklaşık böyle altmış yetmişlerden sonra almaya başlıyor değil mi?
Aynen öyle.
Aynen öyle. altmış yetmişlerden sonra yol sesi almaya başlıyor. Rüzgar sesi de böyle yüz on yüz yirmi.
yüz yirmi yaştan sonra başlıyor genellikle.
Aynen yüz yirmi geçtikten sonra başlıyor ama şöyle bir durum var. Ee, geliyor, ses geliyor evet ama yine de birbirimizi duyabiliyoruz. Yine de sesimizi yükseltmeden konuşabiliyoruz. Bence bu da önemli bir detay. O konuda da başarılı ki zaten böyle kapı üstlerinde keçeler meçeler gerçekten uğraşılmış. Ee, bu arada övüyorum. Evet farkındayım. Çünkü e, kendi aracımda olmayan, uğraşılmayan şeyleri bu araçta gördüğüm için övüyorum. Altı kasa Jetta'm var evet ama sürüşünü, tam sürüş olarak onu seviyorum ama kalite olarak bunu seviyorum gerçekten.
Malzeme farkı. Mesela bu arabanın camlarında giriş çıkış yok mesela. Çift çift var mesela.
Evet. Yo, benimkinde de var o da.
Çoğu mes mesela o da çok büyük etken.
Tabii canım.
Ses olarak, şu olarak, yağmur suyu mesela ben daha bir damla yağmur suyu görmedim arabanın içinde.
Almaz. Almaz. Almaz.
Peki şimdi kroniklerine gelelim kanka. Ne var senin yaşadığın bu arabada?
Ya benim kroniklerim, düşüncem biraz fre- fren sistemi, disk.
Hmm.
Ben şunu anladım.
Çabuk mu bitiyor?
Çabuk bitiyor. O da şu yönünle bence çabuk bitiyor.
Kanka senin kullanımından çabuk bitiyor.
O da olabilir. Ben tabii ben çok kullanıyorum ama şu da var mesela. Almanların şöyle bir özelliği var bence. Almanlara bir Alman kullanacaksan parçası dahi Alman olacak. Orijinal parçası olacak.
Tabii tabii kesinlikle bak bunlarda orijinal parça kullanmak önemli.
Bence öyle, o şekilde.
Sen bunun klima kompresörünü değiştirdin.
Klima kompresörünü değiştirdim.
Bunlar da kronik.
Evet.
Bunlar da kronik abicim. Çünkü bunun bir üst kasasında da kronik bu arada. Çünkü şöyle söyleyeyim. Benim e, Yozgat'ta arkadaşım var. Tamam, bir iki T S I Jetta'sı var kanka.
Evet.
Onun da klima kompresörü arızalı. Arabada yüz altmış bin mi yüz yetmiş bin mi neydi en son hatırladığım kadarıyla. E, ve iki bin on beş model. Modeli de kötü değil.
Ama o bir de şeyden kaynaklanıyor. Mesela biz bizim millet çok mesela hızlı süratli giderken bir yanda klimayı açıyor. Klima niye bağlı? Klima da motora bağlı.
Tabii canım, klima kompresörü direkt motora bağlı.
Ondan güç alarak. Mesela bizim çok sık yaptığımız, bize mesela ben bu arabayı yaptırdığımda bana bunu söylediler.
Hmm.
Eğer yük- çok yüksek hızlarda açarsanız zaten zaman zaman geçtikçe zaten birbirini yer zaten.
İlla ki.
Çünkü düşünsene bir kısım duruyor, bir kısım aşırı süratli şekilde çalışıyor.
Tabii ki.
Bunun ayak uydurması lazım birbirine.
Tabii bir anda şey yapınca illa ki zararı oluyor olabilir.
Yani bir yandan ister bir zararı oluyor.
Zararı oluyor olabilir.
Yani mesela ben o saatten sonra mesela yüksek hızlarda klima açarken bile klimayı açmadan önce arabayı boşa çıkardım. Debriyaja basıp o şekilde klimayı açtım.
Evet, ya da boşa atacaksın.
Ya da, ya da boşa atacaksın ya da ha, o şekilde aynı şekilde debriyaja basmak da aynı şey.
Tabii canım, mekanik olarak ikisi e,
Heh, mesela ben o şekilde yaptım mesela. Yani şimdi debriyaja bastığın zaman motor rölantide çalışıyor. Şey, şey çalışmıyor yani.
tabii. Ya direkt olarak motorla tekerlerin bağlantısını kesmiş oluyorsun mekanik olarak.
Ha, aynen öyle. Mekanik kesiyorsun. Mesela o şekilde açtım ben yoluma devam ettim.
Evet. Klima performansı nasıl?
Kliması çok iyi.
Bence de iyi ya. Bir de şey yani dij öyle.
Klimasında gazı eksik olmadığı sürece
Dijital klima olduğu için güzel.
çift taraflı dizel klima var, evet.
Oğlum bu arada sen çok geride kaldın lan. Bir şeyler <laughs> söyle, bir şeyler anlat sen de.
Araba sahibine bıraktık sözü o yüzden,
Abi sahip
<laughs>
yoksa konuşuruz.
mahip yok ya. Araba araba işte.
Estağfurullah kanka.
Evet, sıkıntı yok.
Bak bizde
İşte
Konuşacağımız zaman da gelecek elbet.
şey olmaz. Araba sahibiymiş değilmiş. Bizde o yok yani.
aynen öyle.
Biz bineriz, kullanırız.
Yok, en iyi o bildiği için sonuçta.
Estağfurullah. Estağfurullah sen de.
Arabayı yok
Şimdi
Şimdi bu arada arkadaş çok fazla söze girmiyor ama teknik olarak belki de bizden e, teknik olarak demeyeyim de
arabayı kullanıyor ya.
sen, yani evet.
mühendislik olarak bizden daha fazla şey biliyordur. Çünkü kendisi makine mühendisi. Önceki videoda da belirttim.
Söylemişti aynen.
Aynen öyle. Kendisi makine mühendisi olduğu için teknik olarak bizden biraz daha en azından detayını daha iyi biliyordur.
Bir tık daha.
Ee, evet, genel itibariyle Jetta böyleydi. Ee, yaklaşık olarak senin kanka kaç?
beş yıl oldu bu araba.
beş yıl oldu değil mi? beş yıldır.
beş yıldan beri bende. Ben daha motoruna tek bir şey vurdurmadım.
beş yıldır yol arkadaşı.
Motoruna tek bir hasar vurmadı şu zamana kadar. O kadar çok. Ben genellikle uzun yola gidiyorum ben genellikle.
Biz bununla gitmedik ama Gökay çıkıyor tabii uzun yola.
Gezidir, şeydir. Ben çok çıktım. Yani Muğla'ya gittim, Isparta'ya gittim. Bu araba Trabzon'u gördü geldi bu araba ondan sonra.
Ben de gittim kanka Trabzon'a.
Heh. Hayır sen de gitmiştin. Mesela biz mesela o zamanlarda tek bir şey olmadı yani.
Evet evet.
Ben bir kere bir sıkıntıyla karşılaştım uzun yolda. Debriyaj merkezi bozulmuştu arabanın.
Evet, Antalya'ya giderken.
O da motorla alakalı bir şey değil. Debriyajken he, Antalya yok şey Muğla'ya giderken de.
Antalya'ya giderken de değil mi? Muğla'ya giderken, evet evet.
He, Antalya üzerinde bozulmuştu gerçi. Ama mesela bizi o şekilde bile yarı yolda koymadı mesela. O şekilde mesela biz debriyajsız gittik. Mesela ha belki bel- zarar görmüş olabilir ama şu da geçti, zarar görseydi şu zamanda zaten çoktan şanzıman sana bir arıza çıkartırdı şu anda. Şu zamanlar.
Evet.
Daha şanzımanında tek bir arıza yok.
Ya bakımını zaten bilen adamsın.
Heh.
Bu kavrama
Yani
Bakımını yaptırıyorsun.
noktası bir tık yukarıya kaymış ama e,
Sıkıntı olmuyor.
ne yapmış? He.
kavrama noktası kanka. Bir tık yukarıda kavruyor ama şey yani kaç, kaçırma falan yok yani.
Olabilir. Bakım istiyor olabilir belki. Mesela bir de en sevdiğim bu kasada mesela altı kasasında M K altıda mesela A S R'yi devre dışı bırakabiliyorum mesela. Çok iyi bir özellik.
beşte kanka. Bu beş kasa.
Yok altıda yok diyorum ya. altıda yok.
Yok işte aynen ben
Ha işte mesela bu kasada en sevdiğim özellik mesela A S R'yi mesela herhangi bir karlı yola gittiğinizde ne bileyim çamurlu yola girdiğinizde mesela
E S P'yi aynen çekiş kontrol sürekli devreye görüyorsunuz.
sürekli mesela o şu olduğunda gücü kesiyor. Biz birinde yarışa yaptık mesela birinde.
Keser.
O çıktı. Tam kalkıyorum. Araba ben de baktım teker ben gaza basmam ama teker dönmüyor mesela.
Evet. Keser.
Mesela çok güzel bir özellik mesela.
Direkt direkt keser.
Heh.
Direkt keser. Şimdi benim arabamda kapatamıyorum maalesef. Kapatıyorum da şöyle, onu da ayrı bir videosunu çekip göstereyim. Ee, ama yine de ufak bir e, yani araya sıkıştırayım onu da.
Mesela karşılaştırma yapabiliriz mesela. Bunun A S R'sini kapatıp video çekip mesela.
Şey yapıyorsun. Tabii yaparız. Ee, şey yapıyorsun kanka. Kontağı açıyorsun. Dörtlüyü de açıyorsun. Ee, gaz pedalında bizimkinlerin gaz pedalının sonunda kickdown tuşu var.
Evet, şey filtreyle alakalı evet.
D S G aynen kickdown tuşu var. O tuşa basacak şekilde dört kez gaza son, yani gaza sonuna kadar bastığında E S P kapanıyor. Yani çekiş kontrolü kapanıyor aslında. E S P tam olarak kapatmıyor.
A S R kapanıyor.
Aynen A S R kapanıyor. Çekiş kontrolü kapanıyor. Ee, o da kapanıyor evet ama belli bir süreliğine. Geriye tekrardan aktifleşiyor yani siz bir şey yapmasanız dahi.
Bence o şey şeyden açılıyor tekrardan mesela. Motoru açıp kapandığında bir tık.
Yok yok, normal yolda giderken de şey yapıyor.
Allah Allah.
Tabii.
Hmm, motorlu sağdan geçmeye çalıştı ya. Yanlış yani. Evet gençler, Jetta'dan bu kadardı.
Dikkat et.
Böylece Gökay'ın arabasını da tanımış olduk. Ee, bundan sonraki videomuz muhtemelen benim araba olur.
Muhtemelen ondan sonra başka araçlara geçiş yaparız etrafımızdaki.
Ondan sonra bir kıyaslamasını yapalım ama böyle güzel bir kıyaslama videosu çekelim.
Aslında olabilir aslında mesela ya da mesela Alman devleri olsun. Mesela bunları karşılaştırabiliriz mesela. Bizde Opel Astra da var bizde, bizde mesela.
Tabii tabii.
Bizde mesela Opel Astra da mesela bunları kıyaslayabiliriz mesela.
Evet, o da olabilir.
Olabilir, güzel bir
Kıyaslama olarak ama önce e, beşinci nesil ve altıncı nesil Jetta kıyaslamasını bir yapalım.
şey de yapabiliriz mesela.
Gelin gençler.
Normalde mesela senin kasa iki bin on üç.
on üç aynen.
Mesela Astra var mesela bizde. O araba iki bin on dört mesela.
Hı hı. Evet, ya, evet, benzer modeller.
Kıyaslanır. Ama o aracımız şey Comfortline aracımız. Orta paket.
O Comfort, evet. Söylerseniz geri, aha geri görüş de var.
Fikirleri açıyoruz yani.
dört K Ultra H D.
Hakim.
Geniş açı.
Güzel. Geçen var mıydı bu? Geçen yoktu değil mi?
Geçen önce önceki kamera normal kameraydı.
Bak bu arada bak video sonuna denk geldi ama yine de söyleyeyim. Geçen videoda video sonuna doğru şey konuşmuştuk. İşte Gökay biraz Apache'dir, Apache'liği sever, ses sistemi, mes sistemi falan filan demiştim ya.
Onu da döşettim.
Onu yapmış arkadaşım. Ses sistemi döşetmiş. Az önce yolda gidiyoruz.
Bir daha
Bir açtı böyle, abi arabanın standart ses sisteminden çok daha farklı olduğunu net bir şekilde anladım.
abi çok farklı.
Sesi kıstım. Ne yaptın arabaya dedim. Dedi ki kanka yaptım. Ne yaptın? Ses sistemi.
O istediğimi yaptım.
Evet yapmış.
Dediğimi yap.
<laughs>
Ee, güzel olmuş bu arada. Gerçekten sesi çok böyle net çıkarıyor.
Abi ses önemli. Müzik çok önemli.
Baslar artık daha belirgin.
Tabii.
Gerçekten müzik dinlediğinden keyif alıyorsun. Ee, yaptığın bu update güzel olmuş.
Şimdi, şimdi mesela
Benim hoşuma gitti. Sen bir tık daha üstüne çıkarmayı düşünüyorsun galiba.
ben düşünüyorum ben. Ee, yeni inşallah arabayı değiştirirsek de, yenisine başka projem var.
He, inşallah.
O zaman izleyin görün.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. O zaman dediğim gibi arkadaşlar, e, videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Eksik gördüğünüz yönlerimizi de bize iletirseniz, biz de kendimizi ona göre düzeltirsek daha güzel videolar çıkacağına inanıyorum. E, bu tarz içerikleri görmek istiyorsanız da takip etmeye devam.
Biz.
Evet, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.